Kur'an-ı Kerim'de sırf köle manasına gelen bir tek kelime yoktur. Ne abd ve ibad, ne rekabe rikab, ne mameleket eyman, ne feteyat. Ev meleket Kur'an'da on beş yerde kullanılır. Mekki surelerde zayıf insanlar, köleler ve esirler manasına teşkil edilebilir.
Manasında kullanılır. Tamam.
Medeni surelerde tamamen, mesela Nisa yirmi dört yirmi beşte tamamen savaş esiri manasınadır. Niçin Kur'an bu kelimeleri e, rakabe, rikap derken ab, ibadet, bakınız bizim geleneksel fıkhımızda ve her bir ilahiyatçının kafasında ab dediğin zaman ne akla gelir? Köle. Al şimdi buradan ilan ediyorum. Bütün İslam dünyasında Kur'an-ı Kerim'de köle manasına gelen bir tek abd yoktur.
Ab daha çok kulluk manasında.
Ya kardeşim, innehu min ibadinel müminin. Allah subhanellezi esra bi abdi. Güzel kullar için kullanılan bir tabirdir abd ve ibad. Ha, şimdi hemen atlıyorlar. Kur'an-ı Kerim'deki hiçbir abdin köle manasına gelmediğinin kanıtını size şununla vereyim. Erbabı ilim anlar. Bunu bu örnekle anlayamıyorsa zaten konuyu anlayamaz. Kur'an Mekki surelerden Nahl'de zayıf insanların durumunu aslında Allah şirke bir örnek veriyor.
Evet.
Şirke bir örnek veriyor. Ya ki bir taraftan zayıf insanlar var diyor. Geçiminden aciz. Efendisi üzerinde yük. Hiç onlarla işte güçlüler bir olur mu? Bir takım şimdi altyapı olmadan tam izahlı. Daraballahu abden memluken. Ha. Burada burada köle manasınadır. Niye? Bir örnek veriyor evet. Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ya hiç diyor böyle hiçbir tasarruf hakkı olmayan, üzerinde tasarruf hakkına sahip olunan bir adamla hür ve güçlü olan adam bir olur mu?
Evet.
Bir örnek veriyor Kur'an. Niye abd kelimesinin memlük? O da memlük de aslında şey değildir. Memlük malik olunan, üzerinde tasarruf yapılan manasınadır. Ama mecazen köle manasına da kullanılabilir.
Evet.
Şimdi bir daha ilave edeyim. وَلَا تَنْكُحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ köle mümin değildir.
Kul, hür bir mümin. Ve le emetun müminetun hayrun min müşriketin. Nasıl innehu min ibadinel müminin formu peygamberler için kullanıyor? O innehu min ibadinel müminin formunun müfretleridir. İbadın müfredi abd, müminunun müfredi mümin. Allah ehli şirkin karşılığı kullanıyor. Şimdi burada şeyi hemen açıklık getirmeye çalışıyorlar. Ya eyyühellezîne âmenü kütibe aleykumul kısâsu bil katle el hurru bil hurri vel abdu bil abd. Ne oluyor? Hürün karşılığı köle değildir. Hürün karşılığı esirdir. Esir dünyanın dün geçmişte de gündeminde vardı. Bugün de var, yarın da olacaktır.
Bugün de var.
Ve bugün Cenevre Sözleşmesi var.
Peki o
Nedir o? Türkiye'nin de imzaladığı savaş esirliği sistemidir. Olay bu.
Peki hocam kısaca şöyle mi anlamamız lazım? Ee, kölelik, cariyelik e, Mekke toplumunda zaten var olan bir vakaydı.
Var zaten, bakın anlaşılmayan bir şey daha var.
Bir, bir toparlayayım hocam.
Bakın. E, tamam tamam da bir şey hatırlatayım. Bakın bizim tarih sıcacıların en büyük yanılgısı nedir biliyor musun? Dünya tarihini bilmeyişimiz. Sadece Mekke ve toplumunda değil.
Evet.
Bütün asırların alameti farikasıdır kölelik. Ya insanlığın bugün alkışladığı Sokratlar, Eflatunlar var ya.
Evet, doğrudur. Hı hı. Evet.
Hepsi bunların köleci takımı.
Daha geçen yüzyılda Amerika'da kölelik vardı hocam.
Ya geçen yüzyılda değil, milyonları, otuz milyon Orta Afrika'dan, e, Orta Afrika'dan Amerika kıtasına götürülürken yolda telef edilmiştir.
Evet. Köleleştirip getirmişlerdi. Yolda öldü, evet.
Ya ne diyorsun?
Evet. Yani hocam e, kısaca şöyle anlamamız mümkün mü diye e, toparlarsak, o gün Mekke toplumunda var olan bir kölelik vakasını Cenab-ı Hak Kur'an'la e, bir resmini çekti ve büyük cezalarda
Bir resmini çekti, çekti, ondan sonra sistemi ilga etti.